Merhaba arkadaşlar. Ee, yemimizi kardık. Şu an biraz geç oldu bugün. Yani normalde bir yarım saat önce girmem gerekiyordu hayvanlara ama yemimizi kardık. Burada yem karma makinesiyle beraber çiftliğe doğru gidiyoruz. İnşallah <laughs> yem zamanında yetiştirebiliriz. Bayağı geç kaldık bugün. Nasip. Zehra bu da benim yeğenim. Şöyle şurada bir duralım. Dur Zehra. İnelim. Hadi in.
Neden yiyoruz?
Şimdi kapıyı açmamız lazım.
Evet, kapıyı açmam.
Evet. Sen oradan açamazsın ki. Bekle.
Açarım. Açarım bile.
Yürü yürü, aç kapıyı. Yürü, ışıkları yakalım. Sağıma da geç kaldık. İnekler bekliyor.
Neden yemek yiyecek?
Bu inek çok yakın bir saat dönemde doğuracak galiba.
Neden?
İnşallah doğurur. Bize nasıl da bakıyorlar. <laughs> Hemen gidip traktörümüzü çalıştır.
Evet, yerler bekliyor. Biz de traktörümüzü çalıştıralım.
<laughs> Zehra da emrediklerini tekrar ediyor. Yürü Zehra.
Tamam da ben bineyim şurada.
Oradan binilmiyor, gel.
Neden?
Oradan binilmiyor, gel.
Tamam amca. Hadi kapat kapıyı.
Kapatalım. Işıklarımızı yakalım Zehra.
Kaka.
Kapı açılsın da gireriz. Bugün bayağı geç kaldık.
Evet.
Bir sürü iş var. Ondan dolayı inşallah yetişir. Bakalım şu anda yem karılmaya. Karılıyor bir yandan da. Bayağı zor işler. <laughs> Arkadaşlar devamını yem dağıtırken gösteririm. Arkadaşlar çok titrediği için maalesef çekemedim. Tabi titreyeceğini hesap edemedim ama yem dağıtımını yaptım şu anda. Bak mesela bunlar silajdan çıkan hep damlama su hortumlarının parçaları. Bunları bunu alalım. Damlama su hortumlarının parçaları. Maalesef hayvanlar bunları yutuyor ve bunları bir şekilde yani çıkarmak lazım. Ya biraz seçiyor ama bazıları da seçmiyor maalesef.
Buzağılarımız burada. Bunlar erkek buzağılar. Bu taraf dişi buzağılar. Onlar gebe yerli ineklerimiz, danalar. Hepsi yemini yiyor. Danaları biraz daha serbest yemleme tarzı besliyoruz. Ondan dolayı şimdi arpa verdim. Birazdan şu balyayı açacağım. Hayvanlarımız. Hadi Zehra sev bakalım.
Neden?
Sev sev, bir şey yapmazlar, sev. Sev bak. Bak. Al bak, böyle seveceğim, böyle seveceğim. Böyle arkadaşlar bu şekilde yapıyoruz. Şu an sağıma gideceğim. Galiba sağımı ilk başlangıcını şey olarak göstereceğim. Ba- hızlı çekim olaraktan yapacağım. Bakalım inşallah beğenirsiniz. <laughs> Ben daha bu işte de yeniyim. Ondan dolayı acemilikler çok fazla oluyor. Mesela <laughs> traktörün titrediğini hiçbir zaman aklımdan çıkarmayacağım bundan sonra. Ama inşallah video kalitelerini daha güzel bir kamerada yap- yapmamız dileğiyle. Şimdi sağıma geçelim. Evet arkadaşlar, e, şimdi son hayvanımız sağılıyor şu anda. Bunlar yaklaşıyor, işte çıkıp duruyor işte durma. Şimdi takalım. Bu hayvan doğru işte yaklaşık bir buçuk iki ay oldu. yirmi yirmi bir litre sütü var. E, fena değil. Biraz ayak ağrıdığından dolayı ayakları, ondan dolayı çok fazla süt vermiyor maalesef. Zaten son hayvanımız bu. Yaklaşık altı tane hayvan sağılıyor. Kuruya çıkacaklar var işte, ondan dolayı yeni doğuracak hayvanlarımız var. Yani bugün yarın doğumu büyük ihtimalle olur. Bakalım nasip. Herkese selamlar, herkese hayırlı akşamlar. Arkadaşlar çok titrediği için maalesef çekemedim. Tabi titreyeceğini hesap edemedim ama yem dağıtımını yaptım şu anda. Bak mesela bunlar silajdan çıkan. Hep damlama su hortumlarının parçaları. Bunları bunu alalım. Damlama su hortumlarının parçaları. Maalesef hayvanlar bunları yutuyor ve bunları bir şekilde yani çıkarmak lazım. Ya biraz seçiyor ama bazıları da seçmiyor maalesef.
Buzağlarımız burada. Bunlar erkek buzağlar. Bu taraf dişi buzağlar. Onlar gebe yerli ineklerimiz, danalar. Hepsi yemini yiyor. Danaları biraz daha serbest yemleme tarzı besliyoruz. Ondan dolayı şimdi arpa verdim. Birazdan şu balyayı açacağım. Hayvanlarımız. Hadi Zehra sev bakalım.
Neden?
Sev sev, bir şey yapmazlar, sev. Sev bak. Bak. Al bak, böyle seveceğim, böyle seveceğim. Böyle arkadaşlar, bu şekilde yapıyoruz. Şu an sağıma gideceğim. Galiba sağımı ilk başlangıcını şey olarak göstereceğim. Ba- hızlı çekim olaraktan yapacağım. Bakalım inşallah beğenirsiniz. <laughs> Ben daha bu işte de yeniyim. Ondan dolayı acemilikler çok fazla oluyor. Mesela <laughs> traktörün titrediğini hiçbir zaman aklımdan çıkarmayacağım bundan sonra. Ama inşallah video kalitelerini daha güzel bir kamerada yap- yapmamız dileğiyle. Şimdi sağıma geçelim. Evet arkadaşlar, eee, şimdi son hayvanımız sağılıyor şu anda. Bunlar yaklaşıyor, işte çıkıp duruyor şu turma. Şimdi takalım. Bu hayvan doğru işte yaklaşık bir buçuk iki ay oldu. yirmi yirmi bir litre sütü var. Yani fena değil. Biraz ayak ağrıdığından dolayı ayakları, ondan dolayı çok fazla süt vermiyor maalesef. Zaten son hayvanımız bu. Yaklaşık altı tane hayvan sağılıyor. Kuruya çıkacaklar var işte, ondan dolayı yeni doğuracak hayvanlarımız var. Yani bugün yarın doğumu büyük ihtimalle olur. Bakalım nasip. Herkese selamlar, herkese hayırlı akşamlar.